I think the girls with their nails done now.
Metin 2 TR Ruby Lucifer'in sıfırdan ticaret serisinin ikinci bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Biraz rahatsızım, kusura bakmayın, sesim belki garip gelebilir. Öncelikle şöyle bir pazarımıza giriş yapalım. 19M 700K'lık bir satışımız var. Güzel, birazcık istiridye de satmışız. Ne gitmiş? Hatırlamıyorum ama taşlar falan vardı, onlar gitmiş. Yani güzel bir satış olmuş. Şöyle parayı bir üstümüze alalım. 28M bir paramız oldu. İstiridyelerin acaba piyasasını mı düşürdüler? Bu lisan yüzüklerini falan da kuralım. Pazar alanına bir geçiş yapalım bakayım. Şöyle ork dişleri 1M 800K'ya kadar yükselmiş. Şöyle yapacağız. Şurada bir onlu paket vardı. 13.5. Bunu alalım. Birli böleriz. Tanesini bunun 1M 750K'dan falan sattığımız zaman ne kadar? 3M herhalde kar bırakıyor. Şimdi yerden sandık toplamıştım. Şunlar çıkmıştı. Artılı şeytan hatırası para ediyor muydu? Ona bakalım bir. Bir tanesi para ediyordu da artılı mıydı artısız mıydı onu çok hatırlamıyorum. Bunun tanesi 2350 diyor. Bunu rastgele sandığından çıkardım bu arada. Tamam, güzel. Bunu da 2M300'den satarız. Burada çok güzel para var. Tamam, ne kadar? 14M'imiz kaldı. Şöyle bir yerlere dolaşalım. Evet, şöyle pazarımızı güncelledim. Böyle bu fiyatlardan attım. Şu deprem ve meteorlar para ediyor mu bilmiyorum. Ork dişlerini 1M 740K'dan attım. Bir iki tane tecrübe yüzüğü ekledim 450K'dan. 1300'den de 2300 ne? 2M300'den de şeytan hatıralarını attım. Şöyle pazarımızı aç diyelim. Bakalım bunlar satıla dursun. Şöyle bir kasma gitsin, tamam. Şimdi şöyle bir şey deneyeceğim. 90 tane mor iksir. 7.5M'e atmışlar. Bunu alıp onlusunu 2.5M'den satmayı deneyeceğim. Şöyle alalım. Bunu şöyle bir onlu onlu ayıralım. 2M'den aynen 2M'den satmayı deneriz ya. Şöyle mor iksirleri de 1M 888K'dan ekledim. Pazarımızda bir 1M 600'lükte satış olmuş. Başka şu an değerlendirebileceğim bir şey var mı? Bakacağım ben. Evet, güzel. Şu ana kadar bir 10M'lik bir satışımız var. Bu depremi koymuşuz. Meteor muydu para ediyor diyor. Deprem miydi, meteor muydu? Meteoru şöyle bir 10M'e bir sallayayım. Çünkü Lycan serimizde 15M'den görmüştüm pazarda. Depremler zaten herhalde satılmıyor. Onları şöyle 250'den attık. Başka şunu ekleyelim. Üzerimizde çok da öyle bir şey kalmasın. Araya Bunu da serpiştirelim aradan. Başka böyle atabileceğim. Zaten şu gereksizlere bir ayar çekeceğim. Bunlarla işim bitti. Bunları çöpe atarım. Ben şunu da atalım. Hani S50K'dan olsa hadi 150K'ya da bunu atalım. Pazarımızı açtık. Şu an için 10M 300K'lık bir satışımız var. 7.5M'de üzerimizde var. Şöyle bir girişimizi yaptık oyunumuza. Bakalım pazarımızda neler satılmış, ne kadarlık bir satışımız var. Şöyle bir giriş yapalım bakalım. 22M'lik bir satışımız olmuş. Güzel. Ben şunları yerden almıştım. Bunları ekledim. Bir şu kan taşları 7 tane yerde buldum. 1M 200'den tanesini onları ekledim. Şöyle paramızı üzerimize bir alalım. 29M güzel. Ork dişleri kalmış. Hem mor potlardan 3 tane satmışız. Güzel. Şöyle yerde 2 tane süs taşı buldum. Ama ben ilk videoda, ilk bölümde süs taşlarını pazara ne kadardan attığımı hatırlamıyorum. Ona bir bakacağım. YouTube'a atmıştım videoyu. Oradan bir izleyeyim süs taşları ne kadar atmışım. Ona göre bunları da koyacağım. Neyse şöyle bir camı gezerim. Evet, şöyle bir 23'lü kutsama kağıdı var. Tanesini 1M'den kurmuş. Bunu çekebilirsek dedik de satılmış ya. Kayda girene kadar satıldı. Aa, güzel para vardı orada. Vallahi çok güzel kar vardı. Bunu maalesef kayda girelim derken neyse, sağlık olsun. Böyle iki tane Nesi yumurtası buldum. Hani bu fiyatlar gerçek mi bilmiyorum ama bunları 6M'den almak istiyorum. Ben bunları bir 17M'e sallayayım pazara. Vallahi bilmiyorum, uygun atmışlar ama bunların da süresi birazcık geçmiş. Satılıyor mu satılmıyor mu bilgim yok ama. Hani biz atalım pazara. Şöyle bir ne kadar yazalım? 16.500 yazalım. Bunlar satılırsa bu arada çok güzel kar bırakıyor. Evet, şöyle bir durum güncellemesi mi denir? İki tane ayüzütü aldım. Bunları 500K'dan aldım. 1.5M'den atarız. Şu 13'lüyü 8M 800K'dan aldım. Bunun tanesi 900K'dan gidiyormuş. Diyormuş, ne güzel söyledim. Ondan sonra şunu da 1M 300K'ya falan aldım. Böyle bir kelepir düşmüştü. Şunları da şöyle pazarımıza ekleyelim hep beraber. Pazarda da bir 9M'lik satış var, güzel. Felaket kastama şu an. Şöyle bir oynatalım. Bu arada şu taşlar var. Şunları da alayım. Bunları 1.5M'den pazara sallayalım. Bunlardan saf 2M kar var, güzel. Ha şunu birli bölecektik ama pazar açıkken olmuyor değil mi? Taşları şöyle hemen aldığımız gibi pazara atalım.
Şunu da 1M 700K'dan pazara sallayalım. Tamam. Şimdi ben şu lanet kitaplarını böleceğim. Bunların tanesini 900K'dan atarız pazara. Yani buradan da nereden baksanız ne yapıyor? 2M, 2-2,5M kadar bir karı var bunun da. Şöyle pazarımızda açalım. Bulduğumuz bütün boşluğa, tabii yönetmeyi unuttum gene her zaman gibi. Tanesini şöyle 930K yazalım. Çok da piyasasını düşürmeyelim. Bulduğumuz bütün boşluklara 930K'dan şu lanet kitaplarını da atalım. Zaten bir 7 tane, 6 tane falan, 6-7 tane satıldığı zaman kendi parasını çıkarıyor. 7 veya 8 tane, tam hatırlamıyorum. Kaç aldım bile unuttum vallahi. Onları attık. Başka ne yapacaktık? Bu arada şunlardan çok kötü bir kase yedik. Ben 16.5'a koydum. Şu an 11'e kadar kuram var. Ama sağlık olsun. İlla ki satılır. <laughs> Çünkü 6 gün daha süresi var. Evet, şöyle üzerinden birazcık zaman geçti. Şöyle bir pazar kontrolü yapalım bakalım. Satışımız var mı? Varsa ne kadarlık bir satışımız var? Artık bakalım. Pazar 66 emlik bir satışımız var. Vallahi çok güzel. Bak mor potların hepsi gitmiş. Ondan sonra lanet kitabı gitmiş birazcık. Elimizde varsa bunları da ekleyelim. Ben şu BK'ları yerden toplamıştım değil mi? Ben de diyorum bunlar ne? Vallahi çok güzel. Lisan yüzüklerini ben 200K'dan atıyordum. Bu arada bayağı pahalıymış onlar. Şöyle atacağım. Şu alev yelesini de atalım. 200K'dan. İnciyi de atalım. Bak şeyler gitmiş. Nesi yumurtası almıştık. Onlar gitmiş. Üzerine bir de KS yemiştik. Bu halde satmışız. Paramızı üzerimize aldık. Toplam 71 emlik bir satışımız var. Yerdeki şu taşı da alalım. Tamam, paramızı değerlendiririz. Evet, şöyle oyunumuza giriş yaptık. Yani hasta olduğum için fazla dayanamadım. En son dedim birazcık yatıp dinleneyim. Paramızı çekmiştim. Sonrasını ellemedim. Bir satışımız daha var. 17 emlik bir satışımız daha var. Çok güzel. Onu da şöyle üstümüze alalım. 90 M kadar bir paramız oldu. Birazcık cama bakalım. Tabii benimkilere bakacağım. İlla ki ben bir denk düşürürüm. Şöyle bir kutlama kağıdı bakalım. Ben şöyle bakayım, uyguna bir şey bulursam kayda girerim. Evet, şöyle bir tane 750K'dan ay yüzütü var. Onu şöyle alalım. 1.5M'den gidiyor çünkü. Başka neye bakacaktık? Bir de şöyle güneş örtünün küçüklerine bakalım.
Bunlar o 11'e mi olmuş? 4'e satmıştık yerden bulduğumuz. Evet, bakın şurada tam bir iki katı bir kar yazıyor. Bunu şöyle alıyoruz. Burada paramızı sadece ikiye katlıyor. Bu da güzel bir kar bırakıyor bize. Şöyle birisi antika safirleri 75'e mi atmış? Alınıyorsa hazırlanıyormuş. Eğer alabilseydik 90 M falan satılıyormuş. Muhtemelen fake pazardır. Safir başka neye? Şöyle Grana'ya bakalım. Orada simya fiyatları beklentimin çok çok üstünde, gene aynı arkadaş. Bu büyük ihtimal pazar mı kuracak acaba? Ya da öldürüyor mu anlamadım. Onyx niye bu kadar ucuz? Vay be, Onyx Safir'den ucuz ha. Şöyle Safir'e bir daha gelelim. Yani büyük ihtimal fake atıyor ya. Yalnız şöyle bir şey var. Şu an saat gece 12.30 civarı falan. Gündüz daha çok item var. Daha uyguna bir şeyler vardı. Hani şu an <laughs> her şey olabildiğince pahalı fiyatlarda bir şey bulmakta yani bir ayda zorlanıyorum. Evet, şöyle mor potlarımızı ve ay özütümüzü pazara ekledim. Pazarımızı açalım. Artık bakalım kelepir bir şey düşürebilirsek kayda girerim. Evet, şimdi şöyle yerde birazcık bambu derisi ayakkabı buldum. 5 adet toplamıştım. Bir tane de binek aldım. Yürümesi çok zor oluyordu. Şimdi bunları ben bir artı 4'e basayım. Artı 4'e artı 1'de yanmazsın be. Ben 4'e basmayı planlıyordum. Ben bunları artı 4'e basayım. Ondan sonra gidip lonca demircisinde bir 9'a doğru gitmeyi deneyeceğiz. Artı 3'te yandı hepsi. Tamam, 2 tane var. Bunları gidip lonca demircisinde yakalım. Bu arada birkaç bir şey alırken ses yoktu. Onları ben videonun alt kısmına eklerim. En son olarak da şöyle bir tane Nes yumurtası aldım. Ha, o da satılmış bile. 14M aldım. 17, 18M'den geri hemen sattık. Evet, şöyle geldik. Hiç kaydı bölmeyelim. Hep beraber seri bir şekilde basalım. Zaten muhtemelen ikisi de patlayacak. Birisi patladı bile.
Artı 5 oldu. 6'da bu da patladı. Yani garip. Evet, şöyle ticaret serisiyle devam edelim. Biliyorum özlediniz bir tık. Ama son zamanlarda özellikle Robin'den sonra piyasa çok düştü. Yani çoğu şey de elimizde kaldı. Öyle gösteririm birazdan. Öncelikle bir şeyden bahsetmek istiyorum. Şimdi ticaret serisi normal seriden çok daha zaman alan ve çok daha zor bir seri. Şimdi ben full focus Lycan'a odaklandığım için ticaret <laughs> serisini ben unuttum. Ne aldım? Bak mesela şunu 1.5 M aldım. 200'lüydü. Biraz pazara kurdum. Başka böyle aldığım ne vardı? Ha bir de şunu aldım. Bunu da 2 M falan aldım. 200'lüsünü bu arada. Bunların hepsini ben göstermeyi unuttum. Çünkü OBS'te full ekran Lycan'da olduğu için mesela Lycan'da metne bıraktığım zaman yandan hemen buna girip bir şeyler alıp satıyordum. Yani amacımızın <laughs> dışına çıktım. Şöyle 70'lik bir paramız var, güzel. Ne satıldı ondan da bahsedeyim. İki tane Razador yumurtası bulmuştum 19M'den. Ben onları 30M'den sattım. 10M'de ne sattım? Büyük ihtimalle artı basmalar gitmiş. Şu elimizde kalmış. Şu kılıcı almıştım. Herhalde o kısımlarda ses yoktu videoda. Ork dişleri aşırı derecede düşmüş. Bak şunlar en son kurduklarım. Başka ne vardı? Yani işte yaptığım bir hata. Maalesef kayıt almayı unuttum. Bunları böyle 200K'dan attım bu arada. Ha, örümcek gözleri satılmış. Birazcık örümcek gözü kurmuştum. Şöyle bir 70M üzerimize alalım. Bu arada şu çok fena girdi. Bir de bunun peşine eventi geldi. Hani 5M falandı. Tam bir bakayım ya ne kadar olmuş o. O güneş özütü müydü, ay özütü müydü? Herhalde güneşti. Aynen güneş 17M'e kadar düşmüş. Ben bunu videoda ses yoktu sanırım. 25'ten mi aldım? 20'den mi aldım? Dün eventi vardı. <laughs> Biraz çok kötü hard girmiş o. Ondan zarar ettik. Yani ilk defa böyle ticaret yaptığım için bu oyunda bence normaldir ya. Yani düşünün, yerden aldığımız, yerden topladığımız malzemelerle 78M, birazcık da pazarda bir şeyler var. Oralara ulaştık. Bence bu da bir başarıdır. Şunu da bir yeme aldım bu arada. Bir kelepir düşmüştü. Böyle bir pet yumurtalarıyla başlayalım. Nes yumurtasını çok seviyorum. Çok karlı. Bak mesela şunu alıyorsun abi. Ben bunu 19-20 M atarım. En geç sabah zaten satılır o. Başka neye bakalım? Razador yumurtasına bakalım. Bak 25 mesela. 30M'den süresine de bakayım da. 30M'den bu gidecek. Direkt gidecek. Bunları almaya gerek yok.
Başka neye bakalım? Ben şöyle bir göz gezdireyim. Yani ticaret biraz da zaman işi olduğu için şimdi ben işten geldim, saat gecenin 2'si. Bir de bu serverda çok fazla ticaret yapan var. Yani beyler düşürmüyorlar. Yok, kutsama kağıtlarına bakıyorum. Böyle 1M200 de var ama yani ben bunu alıp da 1.5'a satmam benim. Yani bir aylı zamanım alacak. 300K için değmez. Yorumlarda gördüm zaten. Herhalde ben öyle bir hata yapmışım. Ork dişimi ne almışım? Aldığım fiyatın altına sattım herhalde. Başka neye bakalım? 37'miz var. Şöyle bir art 9 item gezelim. Bakın beyler. Ben şunu dün Lycan'da Bivon'dan sattım. Pardon, 90M'den sattım. Abartısız söylüyorum. Yani bunun böyle bu fiyatlara bakmayın. Ben bunu ciddi ciddi 90M'den sattım. Yani alayım dursun pazarda, isterse bir hafta dursun. 35 sen aldıysam ben bunu 80'e falan tekrar satarım. Bunlara bakmayın. Bunlar bir anda eriyip gidiyor. Evet, şöyle pazarımıza ürünleri ekleyelim. Bunları şöyle ikili ikili böldüm tekrardan. Hani boş durmasın. İlla ki satılıyor bir şekilde. Zaten zamanımız bol. Premium pazarında 13 saat kalmış. Neyse onu süresi bittiği zaman uzatırız. Şöyle akrep kuyruklarını 100K niye ekledim ben? Bunu şöyle 170K'dan ekleyeyim ikinci seriyi. Ork dişleri çok kötü girdi. Yani şu an giren tek şey güneş özütüyle ork dişleri oldu. Onlar da yani bu fiyatlardan illaki satılır. Hani bir güne iki güne gider diye umuyorum. Bunu ne kadara kuracaktık? Bunu da 180K'dan satalım ikilisini. Bunlar zaten verdiğimiz parayı şeyler satılınca çıkarıyor. Geri kalanı kar. Hani hiç yoktan 3'er 5'er para paradır abi. Biz bu seriye yerden item toplayarak başladık. Bunları da ekleyeyim. Boş durmasın. Kılıcı da yani uygun aldım. Bana bir zarar yok. Buna verdiğimiz para öyle çok da para değil. Biraz girdi. Hani ay ışığından böyle performans beklemiyordum. Şunu da ekleyeyim. Ekleyemiyoruz mu? Neyse. Bunu ne kadara satalım? Şöyle 32 yazalım. Bir tık fiyat düşüreceğim. Şunları ekleyeceğiz. Bunu kaç aldık? 15'e mi aldık? 16'ya mı aldık? Bunu şöyle 19 20'den satalım. Şu zaten aldığım fiyattı. Niye öyle yazıyor? Bunu da şöyle 30M'den satalım. Bu zırh, yani bu zırh çok güzel para. Bakın sattığım fiyat bu mesela. Lycan'da bastım. 90M'den bir şekilde gidiyor. Başka böyle pazar eklemeye değer Bunu zaten bir M almıştım. Ben bunu bir buçuğa yazayım. 500K 500K'dır. Bu boşta duruyor. Buna da şöyle 400K yazalım. Şunu da ekleyelim. BM'den bu satılmıyor ama 500K'ya da bunu ekleyelim. Başka bakır kolyeler aslında bana felaket yük. Biraz envanteri düzenlemek lazım. Başka ekleyebileceğimiz bir şey var mı? Yok. Pazarımızı açalım abi. Evet, ticaret serimizin ikinci bölümü de bizden bu kadar olsun. Dediğim gibi ufak birazcık hatalar yaptım. Hani ya amacın dışına çıktım. Normalde iş alırken göstermem <laughs> gerekirken ben göstermeden alıp satıyordum. Vallahi tamamen kaydı unuttum çünkü Lycon'a biraz fokuslandım. Bu hatayı da ben telafi ederim. Umarım beğenmişsinizdir. İzlerken keyif alıyorsunuzdur. <laughs> Eminim çok kişi kızacak ama ben ticaretten önce yapmadığım için alışırız ya bir şekilde. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım keyif almışsınızdır. İyi seyirler.